Arkadaşlar, Avusturya'dayım. Bunlar da erkek danalar. Bunlar besi danası olarak toplanıyor. Sonra toplu halde bunlar satılıyor. Avrupa'nın diğer besi yapan ülkeleri var. Oralara satılıyor arkadaşlar. Bunlara da mısır silajı vermişler. Samanla karıştırıp vermişler mısır silajını. İçlerinde Belçika mavisi ve Angus melezleri de görüyorum. İşte bir Belçika mavisi. Muhtemelen Holstein'a atılmış muhtemelen. Evet, işte çok güzel danalar var. Burada bir mama kazanı var. Hayvanlar gelip gidip mama içiyorlar halen. İhtiyaçlarını karşılıyorlar buradan. Bunlar annelerinden yeni ayrılmış olabiliyorlar. Annelerinden yeni ayrılan hayvanlar. Bakın, makine otomatik olarak yukarıdan dozajladı. Sıcak suyu karıştırdı makine. Şimdi hayvanlara servis edecek. Evet. İşte bu. Bu kapaktan şuradan içerisine az önce mamayı koydu görevli arkadaş. Bir taraftan bunlar gelip gidip içiyorlar. Hayvanlar içtikçe makine yeniden karışımı kendisi ayarlıyor. Miktarını ayarlıyor. Bu otomatik makineler sayesinde buzağlar daha hızlı bir şekilde yeme alışmış oluyorlar. Şimdi annelerinden yeni ayrıldıkları için bu onlar için bir stres faktörü olabiliyor. Halen annelerinin bakımına ya da onların sütüne ihtiyacı olanlar olabiliyor. Ya bizde olsa bu kadar büyük hayvana kimse süt falan vermez. Ama mamayla desteklemiş oluyor hayvanı. Yani yeme alıştırma noktasında mamayla desteklemek suretiyle ne yapıyor? Hayvanı düşürmüyor yani. Bu kilitler de küçük hayvanlar için tasarlanmış.
Şu mama meselesi çok hoşuma gitti. Bizde böyle küçük hayvan toplayan arkadaşlar var. Onlar hayvanları yeme alıştırıncaya kadar hayvanlar bir şekilde zayıf düşüyorlar. Burada güzel bir suluk var. Bakayım. Evet. Neyse, bizim suluğumuz daha güzel canım. Burada da sıcak soğuk sistemi kurulmuş yine donma olmasın diye. Evet, yine mama yapıyor makine. Bir taraftan sıcak su geliyor, bir taraftan mama geliyor. Belli bir miktar. Sonra içeride karışıyor. Tek tek şu hortumlar sayesinde başlıklara gidiyor. Hayvanlar da oradan emiyorlar arkadaşlar. Ciddi anlamda işçiliği kolaylaştıran bir sistem. Yani şu makineden bir tane varsa ya da iki tane varsa 100 tane hayvana çok rahatlıkla bakılabilir. Can isteyen gelsin içsin. Erkek danalar annelerini aramıyorlar böylelikle. Bakın, buraya geldiğimiz andan itibaren içiyorlar. Bir taraftan da mama makinesi mamayı otomatik olarak yapıyor. Karışımı kendisi ayarlıyor. Yukarıdaki rezerv kazanı tahminim 100 kilo alabilecek durumda. Bittiği zaman görevli eleman gelip hayvanın ihtiyacını koyup gidecek. Bir taraftan da hayvanlar bu şekilde yeme alıştırılıyor. Silaja, samana, ota. Ya bu kadar büyük hayvanın mamayla ne işi var diyebilir arkadaşlar. Şimdi bunların her birisi bir çiftlikten toplanmış. İkisi oradan, üçü oradan, beş oradan. Belki annesinin altındaydı. Henüz daha annesini emmeye devam ediyordu. Belki ayrılık hasretine dayanamayacaktı. Böyle bu şekilde grup grupla yaşamayı bilmiyordu. Yemin nerede olduğunu bilmiyor. Yeme nasıl ulaşacağını bilmiyor. Bu geçen 2-3 gün içerisinde de hayvan hemen yıpranıyor, soluyor.
Ve yem yemediği için de bağışıklık sistemi çöküveriyor. Üst solunum yolu enfeksiyonlarıyla birlikte problemler anında baş göstermeye başlıyor. Bu mama takviyesiyle bu hayvanları adam ayakta tutuyor. Mamanın içerisindeki besinler, hayvanlar bir şekilde yeme ulaşmamış olsalar da, ulaşamıyor olsalar da bir nevi onları ayakta tutmaya yarıyor, ikame ediyor. Hem uyum problemini ortadan kaldırmış oluyor. Mesela bu hayvanlar bağırmıyorlar. O dikkatimi çekiyor. Normalde bağırıyor olmaları gerekir. Yerlerini yadırgıyor olmaları gerekir. Böyle bir problem de görmüyorum şu anda. Yarın bir video daha çekeceğim. Bu mama makinelerinin çalışma sistemiyle, prensipleriyle alakalı daha detaylı bilgiler aktaracağım size. Çünkü Türkiye'de de pazarlardan ya da çiftliklerden bu şekilde küçük hayvan alıp büyütmek isteyen arkadaşlar var. Onlar için belki yol gösterici olabilir diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi sürekli bir taraftan yaparak hayvanlara veriyor. Holstein'dan doğmuş bir Belçika mavisi bu.